Yani gerçekten çok farklı bir turnuvaydı.
3-4 tane ekolün bir araya geldiği bir turnuva seyrettik, açık söyleyeyim yani.
30 dakikası kariyerimin en zor 30 dakikasıdır diyor.
Tüm akıllı futbol severlere merhabalar. Tozlu sayfalarla uzun bir aradan sonra beraberiz. Çünkü Avrupa Şampiyonası yaklaşıyor. Euro 2020 özel olarak bir program serisine başlayalım dedik ve bugün Euro 88'i konuşacağız. Çok önemli bir turnuva. İçinde bir sürü hikaye barındıran bir turnuva. Bakalım videomuz başlıyor. Evet, ilk olarak kanala ilk kez geldiyseniz burada futbolu akıl yönüyle gösteren çeşitli içerikler yapıyoruz. Bu programda da futbol tarihinden biraz bahsediyoruz. Tevfik abim ve Metin abimle birlikteyiz. Umarım keyifli bir program olacak. Abi, öncelikle şöyle başlayayım ben isterseniz. Euro 88 çok değişik bir turnuva aslında. Çünkü hiç kırmızı kart çıkmıyor.
Mesela ilk defa böyle bu kadar sık toplar dışarı atıldı. Hani mesela sakatlanınca eskiden top dışarı atılmazdı, hakem beklenirdi. Bu turnuvada başladı o topun dışarı atılması hikayesi. Hani eskiden tabii işte ondan önce centilmenlik hikayesi bu turnuvada başladı özellikle.
Centilmenlik.
Daha önce öyle topu falan dışarı mı adam orada kıvranırdı. Millet devam ederdi hakem durduruncaya.
Zaten kırmızı kart bile çıkmamış işte turnuvada.
Bu
O kadar centilmen fair play çerçevesinde bir turnuva olmuş.
Değil mi? Tabii.
Hiçbir eleme maçında uzatma ya da penaltı olmuyor ve her maçta gol oluyor. Yani gerçekten çok farklı bir turnuvaydı. Sadece 8 takımın katıldığı ve 5 maçta şampiyon olunabilen bir turnuvaydı. İstersen Tevfik abi sen başla. Onu özel kılan şeyler nelerdi mesela?
Euro 88 çok önemli bir turnuva. Herhalde bundan sonra bir daha 92'de kısa turnuva var. Bunlar kısa boylu, en güçlü takımların geldiği turnuvalar. Şimdiki turnuvalar gibi uzun uzun grup aşamaları da yok. Tabii çok önemli takımlar geldi buraya. Tabii baskı. Mesela Rusya geldi. Rusya'nın büyük favori olarak geldi. Uzay futbolu oynanıyor diye. Hollanda büyük beklenti içerisinde çünkü dünyaya güzel futbolu armağan edip şampiyonluk kazanamayan bir ülke. Yani total futbolu hediye edip şampiyonluk kazanamayan o büyük kadrolarla son anlarda elenen takımlar bunlar.
Evet.
Tek takımdı. Tabii kadrolara bakınca insan ben de böyle bir hatırlıyordum ama bu kadar bir daha bir gözden geçirince inanılmaz kadrolar. Mesela İngiltere kadrosuna baktım. Bir daha herhalde İngiltere öyle güçlü bir kadroya hiçbir zaman sahip olmadı. Mesela en aklıma gelenler Barnes var. Ondan sonra Hoddle var, Waddle var, Lineker var, Hateley var ve bunlar
Lineker.
Barnes var.
Barnes var. Bir de bunlar en iyi dönemlerinde. Hani bunlar yani dünya futbolunda en önemli takımlarda oynuyorlar. Sonra Danimarka kadrosuna bakıyorsun. Yine orada Olsen, Jesper Olsen, Sören Lerby.
88'de turnuvadan bir iki hafta evvel yanlış hatırlamıyorsam Şampiyonlar Ligi, o zamanın Şampiyonlar Kupası finali var. Şey kazandı, PSV kazandı. O takımda 3 tane Danimarkalı var. Yani Nielsen, Lerby, Heinze ya da Heinzen'di galiba. Onlar var. O takım çok güçlü dediğim gibi.
Tabii o takım da çok güçlü. Ondan sonra İtalya kadrosu da bir İspanya kadrosu Böyle büyük yıldızlar yok. Bir Butragueño öyle şey var, Michel var. Ondan sonra İtalya kadrosuna bakıyorsun. Yine yeni gelmiş bir Maldini var. Ondan sonra Vialli var, Ancelotti var. Donadoni yine o takımda. Zaten Almanya Baresi, Bergomi.
Baresi, Bergomi,
Almanya kadrosu inanılmaz tabii. Yine Matthäus, ondan sonra Klinsmann, Rudi Völler, ondan sonra Köhler, inanılmaz Brehme, inanılmaz adamlar var.
Olaf Thon,
Böyle Olaf Thon var, Berthold var. O hatta kolu kırılmıştı bir maçta hatırlıyorum. Eli sakatlanmıştı. Şeyle oynuyordu, bandajla oynamıştı maçların bir kısmını. Tempolu futbolun olduğu, yani hiç kimsenin böyle skora yatmadığı, 2,5 gol üzeri herhaldeydi onların ortalama, maç başı ortalama. Böyle sert ve güzel bir turnuvaydı açıkçası. Bu arada tabii Danimarka'ya da bahsetmek lazım. Danimarka daha önceki Dünya Kupası'nda 3-5-2 oynayarak dünya futbolunu 3-5-2'yi kazandırmış bir takımdı. Onlar da sürklase etmişlerdi, kazanamamışlardı ama gerçekten o da çok değişik tarzda futbol oynayan, 3-5-2 oynayan ve dünya futboluna bunu kazandıran ayrı bir takım olarak geldiler. Yani 3-4 tane ekolün bir araya geldiği bir turnuva seyrettik açık söyleyeyim yani. Bu arada Rusya takımında tabii Kuznetsov, Mihalichenko, Belanov, tabii şeye verildi, gemiye ismi verilmişti herhalde.
Amienenko
Rus savaş gemisi milli kahraman ilan edilmiş bir adamdır yani. Hani öyle de efsanevi futbolcular vardı.
gücü fazla olan takımların başında geliyordu. Zaten de yani bütün maçlarını seyrettiğiniz zaman Rusya tamamen ne diyelim kontratak futbolu oynamış bir takımdı. Sadece final maçında biraz tabii ki dengeler değişti.
Ama kaleye de yaklaştırmıyorlardı. Yani öyle bir durum var. Yani böyle geri çekilip dibine kadar çekilmiyor. Yani orta sahada basıp basıp yani hani çok da kaleye yaklaştırmıyorlardı rakibi aslında. Öyle de bir durum var. Yani hani öyle şimdiki gibi kale önü defansı değil. Yani tam orta sahadan başlayan bir defans vardı.
Zaten Sovyetler Dinamo Kiev takımının yarısından çoğunu alarak oynuyordu. Yani Dinamo Kiev'in başında da Lobanovski var biliyorsunuz.
Tabii.
Sovyetlerin başında da var.
Tabii.
Turnuva için özel olarak zaten bazı turnuvalara Sovyetlerin başına çıkmıştı. Hem takımın çoğunu tanıyor hem de kendi takımında oynattığı bir sistem de var zaten. Savunmada dediğin gibi zaten hem adam adama hem alan savunması yapıyor. Sadece önemli bir oyuncu varsa rakipte ona bir adam adama savunma yapıyor. Onun dışında alan savunmasıyla zaten kaleye çok yaklaştırmıyor ve genellikle Lobanovski zaten çok fazla faul yaparak atakları durdurmaya çalışan bir teknik direktör. Onu da çok fazla kullanıyor. Şu an günümüzde Guardiola da yapıyor bunu ve çok tepki alıyor bazı hocalardan.
Evet, evet.
Ben şunu söyleyeceğim bu arada bir detay olarak. Batı Almanya ve Sovyetlerin de son turnuvası bu. Çünkü biliyorsunuz sonra Almanya birleşiyor, Sovyetler dağılıyor.
Tabii. Tabii.
Yine Yugoslavya dağılıyor.
Tabii.
O açıdan Tarihi açıdan da bir önemi var aslında.
Yugoslavya'da.
Gruplara bakacak olursak Almanya aslında beklendiği bir kendi evinde zaten ve lider olarak çıkıyor 5 puan olarak. Yani o zaman biliyorsunuz 2 puanlı sistem var.
Evet.
Arkasından da İtalya çıkıyor ama dediğiniz gibi Danimarka o kadar iyi olmasına rağmen bir şanssızlıktır. 0 çekerek sonuncu oluyorlar A grubunda. B grubunda da esas şanssızlık İngiltere. Orayı bence Metin abi açıklasın biraz. Çünkü onlar da o kadar iyi kadroya rağmen
Tabii.
Tabii.
0 çekiyorlar. Hollanda ile Sovyetler çıkıyor.
Şimdi ya biraz bahtsız bir takım. Yani şimdi baktığımız zaman Hollanda şampiyon oluyor ama yani İngiltere maçı çok kritik çünkü İngiltere maçının başında bir Lineker bir de free kick'ten bir top direkten döner. İki tane topu direkten dönüyor İngilizlerin. Ondan sonra da şey tarafı yani çok etkili olamıyorlar. Zaten hani güçleri artık şeye yetmiyor. Tevfik'in dediği doğru, takım çok güçlü ama hani Hollanda'da bir tuhaf bir takım. 15 gün evvel Avrupa şampiyonu olmuş bir takım yani PSV üzerinden. İşte Lineker'in o Hoddle'ın galiba. Ya Hoddle ya da Boddle'ın bir frikiği vardı. Yanlış hatırlıyor olabilirim ama frikiği hatırlıyorum. Meşhur hat-trick olan bir maç.
Van Basten.
Marco van Basten'in 3 golü. İngilizler güçlerin artık sonuna geliyor ve maçı kaybediyor. Sonraki maç İngiltere-Rusya maçı var. İngiltere-Rusya maçında da aynı şekilde İngilizlerin topları direkten dönüyor berabereyken. Şanssız bir şekilde o iki top, hatta 3 top direkten dönen toplar içeri girmiş olsa zaten İngilizler bir üst tura çıkacaklar. O İrlanda maçında soldan gelen taçı voleyle Whelan atıyor galiba. O goldeki uç.
Whelan tabii. Çok iyi hatırlıyorum o golü.
Evet, o
Van Basten oynatmak istemiyor Michels onu.
Hı hı.
İlk başta. Yani öyle de bir şey var.
ilk başta oynamıyor zaten. Rusya maçında oynamıyor.
Oynamıyor. Ondan sonra oynatmak da istemiyor. Takımdan öyle bir baskı geliyor ki oynatmak zorunda kalıyor Hollanda'nın.
O zaman Hollanda'dan devam edelim. Zaten turnuvayı kazanan takım Hollanda olduğu için biraz Hollanda'ya değinmek lazım bence. Michels biliyorsunuz 74'te Dünya Kupası finalinde Almanya'yı kaybediyor ki açık ara favori olarak geldi bir final.
Tabii şimdi.
Bütün dünyanın
Tabii.
Tabii.
konuştuğu bir final. Ve bunun için tabii içinde bir ukde var. Yani Hollanda ile bir <clears throat> turnuva kazanamamış olması içinde bir ukde zaten. Van Basten, Rijkaard, Gullit gibi hani böyle Koeman gibi gerçekten harika bir kadroyla geliyorlar.
Koeman. Tabii.
Ve yarı final maçı için aslında Michels şunu söylüyor. Hani yarı finale geldiğimizde Almanya ile eşleştiğimizde o finalin, yani o maçın finalden daha önemli olduğunu biliyordum.
Final kaçınılmazdı diyebiliriz ama dediğin gibi Almanya maçı çok ilginç bir maç son dakikaya kadar.
Aynen. Ya zaten bu altyapı tohumlarını yavaş yavaş Michels ilk geldiği zaman ekmeye başlıyor Hollanda ve onun meyveleri aslında bu ekipte bence. Hem PSV hem Ajax'tan çıkanların karmasıyla müthiş bir takım oluyorlar. Sonrasında da bu final, yani yarı final maçı dediğim gibi finalden çok konuşulan bir maç ve hatta maçın sonunda 89'da işte Van Basten'in golü geliyor.
9.
Maç bitiyor. Maçtan çok şey konuşuluyor. Almanya'da olduğu için turnuva Almanların önünde Hollandalıların yaptığı sevinç konuşuluyor. Gidip tribünlere böyle böyle falan yapıyorlar.
Sevinç. Evet.
Gerçekten o olay oluyor. Manşetleri o süslüyor yani. Zaten Finalden sonra, turnuvadan sonra da Michels direkt şunu söylüyor. Yani turnuvayı kazandık ama en önemli maçın yarı final maçı olduğunu herkes biliyordu zaten diyor. Ya bununla birlikte isterseniz finale de geçelim. Finalde de Sovyet maçı ve Van Basten'in harika golü.
İlk 30 dakikası Hollanda antrenörünün dediği gibi ilk 30 dakikası kariyerimin en zor 30 dakikasıdır diyor. Zaten 30 ile 65 arasında goller oluyor. 2-0 oluyor. Belanov'un penaltı kaçırması, sonra oyuncu değişiklikleri ama Rusya toparlayamıyor.
Yani iki tane favori aslında. Almanlar da favori gibi görünüyor ama yani ikisi de hak ederek gelmişti bence. Gerçi Hollanda'nın Almanya maçındaki penaltısı biraz uydurmasyon bir şeydi ama sonuçta iki takım da hani kadro itibariyle oynadıkları, kazandıkları maçları hak ettiler. İkisi de değişik ekoller. Yani iki ekol çarpıştığı şeydi. Tabii Hollanda çok güçlü. Yani o Gullit, Rijkaard, Koeman ve Van Basten'in parlaması, yani özellikle Gullit o turnuvada inanılmaz güçlü bir oyun sergiledi. Yani herhalde böyle bir adam uzun süredir dünya futbolunda yok gibi geliyor bana seyredince. Yani hem defansta, orta sahada, ileride gol attı, defanstan top çıkarttı, orta sahada oynuyor, pres yapıyor, sağ kanada
Defans, orta saha,
Çok komple.
geçiyor, sol kanada geçiyor. Yani böyle bir adam, bir de çok fizikli, fizik gücü de çok
komple.
Hı hı.
yüksek. O çok değişik bir adamdı. Yani böyle her mevkide oynayabilecek kadar yetenekli ve dokuzluk oynayabilecek kadar yetenekli. Zaten hani Van Basten'in golü harikaydı ama yani seyredenler maçı Gullit'in çok ağırlığını koydu Gullit ve ilk golü attı. Yani benim aklıma kalan o maçtan evet harika bir gol. Hani müthiş bir gol Van Basten'in ve direkt kaleye vurulan bir gol.
O
Yani o hani pas vereyim bazen öyle olur yani orta yaparsın kaleye gider ama o direkt kaleye doğru vurulmuş. Yani kaleye vurulmuş bir top. Zaten kendi hiç dedi pası düşünmedim dedi. Ama tabii Gullit de efsane bir oyun sergiledi. Şey toparlayamadı dediğim gibi yani Ruslar beklenen seviyenin biraz altında kaldı o maçta. Penaltı kaçtıktan sonra zaten moral iyice dağıldılar.
aldılar.
Yani böyle beklenmeyecek şekilde. Rusların sıkıntılı bir takım aslında. Ruslar az lig oynuyorlardı. Yani Rusların böyle dezavantajları da vardı. Ligleri çok kısa. Ondan sonra Avrupa'da oynamıyorlardı o dönemde.
Evet. Ben bir de finalle ilgili son bir şey söylemek istiyorum.
Ama şu
Yani dönemin iki büyük teknik direktörü, iki farklı ekol dediğiniz gibi. Ve aslında ikisi de bu pozisyon oyununu çok seven adamlar. Yani mesela Gullit'ten bahsettik. Aynı şekilde Lobanovski de oyuncuların hepsinin farklı yerlerde oynayabilmesini isteyen teknik adamlar. Yani tabii ki biri total futbolun yaratıcısı, diğeri de bilimi ve tempoyu önemseyen biraz daha farklı bir ekol.
Zaten benim şu ana kadar kanalda yaptığım 4 tane teknik direktör hikayesi var. En büyük teknik direktörleri anlatmaya çalışıyorum. İkisi bu adamlar. Yani o açıdan da çok önemli bir turnuvaydı.
Tabii.
Çok önemli bir finaldi. Her ne kadar Almanya maçı Hollanda için daha önemli bir gözükse de finalde onları kapıştırmak için önemliydi ama bence tabii ki kadro kalitesi farkı vardı biraz.
Bu sefer olmazsa hiç olmayacakmış gibi oynadılar. Yani olur ya artık.
Evet. <laughs>
Yani bunu kazanamazsak bir daha biz hayatımız boyunca hiçbir şey kazanamayacağız gibi oynadılar. Çünkü bu
Michels'e de yazık be diye oldu. Yani Euro 88 her anlamıyla aslında farklı bir turnuvaydı. Biz olabildiğince diğer turnuvaları da anlatmaya çalışacağız yine hepsinde. Çünkü güzel anlar, güzel goller, işte güzel maçlar, güzel hikayeler var. Onları da olabildiğince beğendiklerimiz arasından seçerek anlatmaya çalışacağız. Ve herhalde bir sonrakine de Euro 92'nin sözünü verelim mi seyircilere?
Yok, 92 tamam.
Tabii 92.
Onları da değiniriz artık. Avrupa Şampiyonası yaklaşıyor, heyecan artıyor. Biz de olabildiğince Avrupa Şampiyonlarına eskilerini size aktararak anıları tazelemek istiyoruz. Güzel videolar olacak diye, bu seri güzel gidecek diye düşünüyorum. Çok teşekkür ediyorum ikinize de. Bütün izleyenlere de teşekkür ediyorum. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Yorumlarda da bu Euro 88 ile ilgili görüşlerinizi bekliyoruz tabii ki. Akıllı kalın, futbolla kalın ve hoşça kalın arkadaşlar.
Teşekkürler.